Edeceksin inşallah.
Çok sağ olun.
Takım kulüp başkanımız Ali Ertem Bey.
Tekrar tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
İnanç kaptanımız.
Cumhurbaşkanım çok teşekkür ediyorum.
Bu kaç kilo?
Bu 9 kilo üstü var. Cumhurbaşkanım haklısınız.
9 kilo taşırsın canım.
Söylüyorum. Bizim için kolay olur.
En genç oyuncumuz.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Evet, nasılsın? Bu ne oluyor?
Bu Cumhurbaşkanlığı Kupamız.
Cumhurbaşkanlığı kupamız.
Cumhurbaşkanlığı Kupası efendim. Bir sezon
Cumhurbaşkanlığı
Ha.
iki kupa
Kupası'nı
Evet.
aldık efendim.
aldılar. Bu da şampiyon.
İki tane doğru. Türkiye
Türkiye
Biri sezon
şampiyonu olduk.
şampiyonu.
başındaydı. Bu sezon sonu şampiyonluk kupası.
Diğer oyuncu Ufuk Bey'i alalım.
Ufuk Bey. Evet.
Hocamız Ufuk Sarıca.
Hoca tebrik ediyoruz.
Evet, nasılsınız?
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Davetiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kulüp başkanı oraya alalım.
Tamam.
Şimdi.
Şampiyon olduğumuz top efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ayrıca da efendim.
Şimdi benim torun bunu çok sevinecek.
Evet. Bu da efendim size 35,5 efendim biliyorsunuz karşı.
<laughs> 35 ya. Evet.